Böyle.
Evet arkadaşlar, bugün Buğlem'le kapışma yapıyoruz. Ne kapışması lan?
Ev.
Oğlum. Ne?
Ev.
Hayır, yapı. Ha.
Ben söylüyorum.
Tamam, sen söyle. Diğerini ben söyleyeceğim.
Bir tane yatak odası.
Yatak odası. Tamam.
Bu da benim.
3 2 1 diyeceğim. Öyle başlayacağız. Eşyaları alıyorum ben.
Tamam.
Şimdi arkadaşlar güzel eşyalar alalım.
Ama adın gözüyor. Oradan bir şey yok.
Hile yapmayacağım ya. Zaten. O yüzden. Şöyle arkadaşlar, şöyle bir yatak. Şundan.
Ama başladım.
Hayır. Başlama sakın.
Neden?
Ben eşya alıyorum. Sen almadın mı? Aldın mı?
Al.
Yatak odasında ne olur? Bir tane şundan. Tamam. Hazır mısın?
Evet.
3, 2, 1.
Ne biraz? Değil mi?
İşte biraz ses kısacağım. Video inşallah çok ses gelmemiştir.
Ben de kısayım.
Video büyük bir ses geldiyse kötü olur. Çünkü kötü olur işte.
Neyi bekliyorsunuz söylememizi?
Şimdi video ses gelirse arkadaşlar videonun kalitesi düşer. Ve ben ne istiyorum?
Bizim sesimiz gelsin.
Evet. Şimdi sus buraya.
Ne? <laughs>
Tamam, biz devam edelim. Şimdi evimizi neyden yapsam? Buğlem beni duyabilir. Çünkü aynı odadayız, değil mi Buğlem?
Evet.
O yüzden şimdi
Başka odaya gidemeyiz.
aslında gideriz de boş ver.
Bir tanesinde annemiz. Bir tanesinde bu.
Şimdi arkadaşlar bununla yapacağız. Odanın yerini. Ha Buğlem, ikimizinki de bitince yapacağız.
Ne?
Yani puanlamaya başlayacağız. Arkadaşlar biz puanlamak istemiyoruz da. Nasıl olsun bu? Biz mi puanlak? İzleyenler mi kararlasın?
Biz yapalım tamam mı? Başka, sonra başka bir bölüm çek.
Ha dur dur. Arkadaşlar bakın. Siz de yapın. Yani puanlayın. Biz de birbirimizinkini puanlayın. Buğlem. Benim yapımı yıktığın an server'dan gidersin. Tamam mı?
Ne?
Benim yapıma bir şey yaptığın an senin server'ını yıkarım. Yani
Ama bu oda söyleyeyim.
biliyorum. Ne söyleyeyim, niye kapı var deme, kapı yok deme.
Evde mi?
Çünkü bu oda bulayım. Benim yapış tarzım oda bu. Tamam mı?
Ben odalarda şey koyayım.
Sen kutu gibi bir şey mi yapıyorsun bugün?
Ne?
Sormak ayıp da. Kutu gibi bir şey mi yapıyorsun?
Evet.
Mal.
Arkadaşlar
Berra'nın karşısına cam.
ne?
Berra izleyeceğim.
Allah. Buraya odaya cam koymayacağız söyleyeyim.
Neden?
Odaya cam koymayacağız, çok mantıklı. Burada manzara mı var? Değil mi arkadaşlar?
Ben bakıyorum.
Burada olsa olsa tavuk olur. Ne alaka bilmiyorum.
Ben hayvanlara bakmak için çok camım var.
Tavuk. Tavuk diyesim geldi benim. Şimdi ya. Ben hemen başka odaya gidiyorum.
Neden?
Özel konuşacağım. Evet arkadaşlar, farklı odaya geçtim. Şimdi Bulem'i trolleyesim var. Şimdi Bulem'in bunu burada görüyoruz ama Bulem'i çok kolay bir şekilde trolleyebilirim. Bunu arkadaşlar nasıl yapacağız biliyor musunuz? Bulem'in görünmez olamam. Çünkü particle çıkıyor. Ama Bulem'i trolleyebilirim. Gizli gizli. Bunu yapmak için. Diğer şey, bölüm bir fikrim var. Onu yapacağım. Bulem'in görünmemesi için aklımda güzel bir plan var. Bunu yapacağım. Ama bu plan çok tehlikeli. Yani yakalandığım an işim bitti benim. Arkadaşlar söyleyeyim, bunlar dolap. Şimdi zaten kapı koyacağım. Şuraya da askılığımı koyayım. Şimdi arkadaşlar bir yandan konuşmak için, yani bloklarımın ne olduğunu söylemek için geçtim bu odaya. Çünkü anlatmayı çok seven biriyim. Ama Bulem'i duyarsa fikir çalabilir. Arkadaşlar fikir çalmak serbest. Yani yanlışlıkla söylesek bile fikri çalmak serbest. Bulem'e de söyleyeceğim zaten. Odadan çıkınca. Şöyle arkadaşlar böyle bir taktiğim var benim. Şey yapmak için. Bulem beni kesinlikle duymuyor. Hemen kanıtımı gösteremeyeceğim. Kanıt. Çünkü kendimi de gösteremem. O yüzden şimdilik böyle bir şey. Yani şöyle arkadaşlar dolap. Da şu biraz yanlış oldu. Allah yanlış oldu. Şöyle arkadaşlar tam ters olması gerekiyor bu galiba. Heh, evet arkadaşlar oldu. Şimdi şuraya bir zırhımı koyacağım. Şimdi kafalık koymayacağım çünkü üşendim. O kadar paramız yetmedi deriz. İyi de bir espri olur şimdi. Şimdi şunları koyalım. Şöyle koydum. Arkadaşlar çok güzel oldu bence. Güzel şirin bir oda. Ben böyle bir oda tarzını pek kullanmam. Ama burada kullanayım dedim. Şimdi arkadaşlar size güzel bir fikir vereceğim. Şimdi yatağınızın şöyle bir şunu şöyle şey kullanabilirsiniz. Bunun adını unuttum şimdi. Böyle yatağın sonunda bir şey olur ya, böyle ayağınızı çarparsınız düşmemeniz için. O bu. Şimdi envanterimizi boşaltalım ve Bulem'in yanına gideceğim.
Yani yanında dedim karşısına. Ve bitti diyeceğim. Bakalım Bulem bitirmiş mi? Şimdi hemen yanına. Bulem bitti mi?
Hayır.
Benimki bitti Bulem.
Tamam, ben şu an.
Şimdi arkadaşlar biz bitirdik. Bulem tavan koymadım söyleyeyim. Şimdi devam edelim. Şimdi ne yapsak? Bulem.
Ne?
Hazır mısın?
Hazırım.
Hazırsın, gel. M. Ben geleceğim.
Tamam.
Geldim. Bu kutu buraya.
Ne kutusu?
Şimdi girelim. Aç kapıyı. Açtım. İlk soracağım şey.
En dışından bak.
Dur dur dur. İçinden başlıyoruz. İlk soracağım şey. Niye 3 tane yatak var?
Bak. Burada istediğin türden var.
Niye yer çimen?
Çünkü öyle istiyorum.
Bu ne? Bunları düzeltmen gerekiyor söyleyeyim.
Tamam düzelt.
Hayır sonra. Sonra diğer yapıda düzelteceğim. Şimdi bu ne?
Bu biraz.
Tamam. Şeyin nerede?
Ne?
Göster. Tamam devam edelim. Arkadaşlar. Şimdi tamam bu ne? Senin evin böyle. Bir de dışarıdan bakalım. Dışarıdan fazla camlı bence bu ne?
Çünkü ben camı
Hayır fazla camlı yani. Hırsız buraya çok kolay girer.
sen kime?
Sıra benimki. İn.
Niye duvar yok?
Bu ne böyle böyle duvar şu. Bu ne bu oda gösterimi. Onu belki görmüşsündür. Bak bu askılık zırhlı eşya kıyafetlerimi koyuyorum. O şeyim bu ne?
Yatağı.
Bak Bulem bak ayağım düşmesin diye.
Zırhın git.
Ya Bulem ya.
Yanlış. Yanlış.
Bu dolap.
Tamam.
Çok güzel. Benimki daha güzel bence.
Yemek isteyen var mı? Hayır.
Ekstra baskın yaşadık.
Sadece duvar eksik.
Bulem. Hayır Bulem ben gösterim yapıyorum. Gösterim.
Tamam hadi başla.
Mal. Benimki daha iyi.
Neden?
Ne? Koymuşum her şeyi. Sen dolap bile koymamışsın şöyle ya. Akıl edememiş çocuk. Tamam. Şimdi bunları yıkıyoruz Bulem.
Burada değil. Ne?
Yık. Yık bunu.
Ben yıkamam.
Yık. Patlat.
Evet.
Ne?
Sen patlat.
TNT yok mu Bulem? Minecraft'ta.
Bu bloklar.
Ne?
Onlar kırılmıyor. Tamam TNT ile patlat.
Hayır hayır duvarı kırma zaten. Duvarı kırmayacağız.
Tamam zaten duvar kır. Değil mi?
Hayır duvarı kırmayacağız ki hiç. O duvar bizi birbirimizi göstermiyor.
Tamam zaten o yıkılmaz bomba.
Arkadaşlar söyleyeyim bu çocuk mal.
Tamam ben patlatıyorum.
Duyduğunu biliyorum buraya bunu.
Duy.
Duyduğunu biliyorum zaten. Şöyle arkadaşlar hemen ev yıkma challenge yani.
Patlat.
Neyse ben patlatmayacağım çünkü benim evim zaten ince duvarlı bir şey. Yani ışık hızında kırılıyor. Arkadaşlar Bulem hızlı kırmayı bilmiyor. Değil mi Bulem?
Evet.
Ya onu da bilmiyor. O kadar kötü oynuyor. Değil mi?
Ömer.
Ama Bulem hızlı kırmayı bir türlü öğrenemedin ya. Basılı tutacaksın. Koşar ilerlerken basılı tutacaksın. Kırman gereken yerleri.
Bitiriyorum zaten ben.
Anlamıyor arkadaşlar diye.
Şurayı bekle kapıyı.
Yani benim kırış hızımı görüyorsunuz. Çok hızlı kırıyorum.
Ben bombayla hava uçuruyorum.
Ama mal. Şöyle arkadaşlar diğer yapıyı ben seçeceğim ve çok iyi bir fikrim var.
Ama çok bu şeyler sunma.
Tamam.
Şuraya da ben kapıyı.
Arkadaşlar çok iyi bir fikrim var. Bu fikir Bulem'i havaya uçuracak.
Ama çok zor şeyler yok.
Hayır hayır fikrim. Öyle büyük bir şey söylemeyeceğim.
Sen bu şey.
Arkadaşlar şimdi planım, yani söyleyeceğim şey aslında biraz garip. Yani bayağı bir garip. Bulem'e garip şeyler sunsak bile yapmak zorundayız.
Ama çok saçma.
Hayır çok saçma şeyler sunmak yok da yani böyle garip şeyler sunmak var.
Ama o zaman çok saçma oldu.
<laughs> Saçma şeyler yok, garip şeyler var.
Garip şeyler de saçma şeyler. Saçma.
Roblox saçma mı?
Yok.
E.
Garip mi?
Evet. Oyunun içinde milyonlarca oyun var.
Garip.
Bu garip değil mi?
Yok.
En garip. Bulem yer kısmını düzelttin mi? Bitti mi?
Düzeltiyorum.
Şimdi arkadaşlar benim aklımdaki fikir söylemeyeceğim. Şimdi
Ama zaten illa söylemek zorundayım.
şimdi söylemeyeceğim. Şimdi fikrimi söylemek için üste çıkacağız.
Ama hiç duvar yapmasak bir şey olur mu?
Olur.
Evet.
Puan kırılır.
Ama ne olacak ya?
Ya hiç duvar yapmasak mantıksız olur.
Hiç duvar yok.
Benim hayal gücüm çok kötü.
Sen zaten iyi şey yaptın. Duvarsız neredeyse.
Bu ne ama o da gösterim için. Gösterim o. Gösterim için öyle şeyler yapıyorum ben.
Ömer.
Ne var?
Bunu bilme.
Şimdi arkadaşlar ben size ne yapacağımı şöyle kitaba yazayım. Ne yapacağım?
Ama zaten illa söyleyeceğim ne olacak?
Tamam işte önceden kitaba yazayım bana ne. Şimdi yapacağım şey Bu. Çok iyi bence fikrim.
Hadi başlayalım.
Hem tadı güzel.
Oo, Ömer üstten şu benim toprakla doldurduğum yere bak.
<laughs> Arkadaşlar bir ağaca benziyor. Dur buraya. Güzel olmuş lan, ben bunun SS'ini alacağım şimdi.
Ya ne yapıyor? O benim tasarımım.
SS alıyorum ben. İşte şöyle bir SS alalım hemen. Güzel bir S güzel olmuş.
Bu Lemin tasarımı.
Güzel, tamam. Gel buraya. Şimdi yapacağım şeyi okuyacağım. Neredesin?
Evet.
Ay, in aşağı.
Tamam, blokları yok et.
Gel buraya. Yok ettim. Kitap var. Al oku.
Bir dakika ver.
Al oku.
Yazıyorum.
Neymiş?
Dondurma.
Evet, şimdi dondurma yapacağız.
Dondurma.
Ama pixel art halinde.
Yani dondurmacı.
Hayır ya, dondurma.
Ama ben burayı yapamam.
Niye?
Bu deseni mahvedem.
Ya mahvet, SS'ini aldım.
Tamam.
Bir şey olmaz.
Ben şu yana burayı.
Şimdi hemen arkadaşlar, dondurma neyden yapılır? Külahtan. Külah neyden yapılır? Evet arkadaşlar, geldim. Şimdi dondurma külahtan yapılır. Külah da neyden yapılır? Ekmekten. Ama ekmeğimiz yok. Odun kullanacağız. Şimdi dondurmamızın önce külahını yapalım bence. Külah yapmak için şöyle alalım. Yükselelim. Şöyle. Şöyle arkadaşlar. Bir. 3 kere 3 blok şöyle gibi. Değil 2 blok. Ya yanlış koyuyorum. Şöyle. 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 Şöyle oldu. Arkadaşlar böyle bir şekil verdim de. Yanlış şekil verdim. Şöyle. Ve şöyle yapmalıyım. Heh, oldu arkadaşlar. Şöyle. İçini farklı bir şeyle doldursam mı diyorum da. Dolduracak başka blok biliyorum. Dur. Külahın hani biraz şöyle olur. Hani böyle çizgileri olur. Onu yapamayacağım için şöyle. Şöyle. Hem böyle hem güzel şekilde hem de güzel bir şekilde çizelim. Şimdi en son kahverengi koyduk. Şunu koyalım. Şöyle arkadaşlar. Burada şu var. Şöyle bir şekil aldı. Boş verin. Sizin gibi tasarlayayım kısmı da. Şimdi dondurma yapalım. Şimdi çilekli dondurma pembe renk. Trafik meyve kullanacağım. Şöyle trafik meyve ne dersiniz? Güzel bir böğürtlenli bir tat. Yani şöyle. Şimdi arkadaşlar şöyle güzel yarısına kadar çilek olsun. Şirin bir kare. İşte neden böyle kare benzedi? Bilerek yaptım. Şimdi o kareliği bozacağım. Şimdi şöyle azıcık şöyle yapsam. Of. Ne güzel oluyor değil mi? Şöyle azıcık şöyle. Dondurmacı abartmış gibi davrandım şöyle.
Şöyle arkadaşlar pembelerin arasına birazcık maviler. Şöyle güzelce güzel bir dondurucu yaptık bence. Şöyle. Arkadaşlar bu pixel art gibi yapmayı düşündüm. Daha güzel ve tadı güzel dursun diye. Şöyle azıcık dondurma akmış gibi yapalım. Şöyle. Azıcık şuradan da maviler aksın. Maviler. Tamam, benimki bitti arkadaşlar. Şöyle güzel bir dondurucu yaptım. Havadan bakınca da dondurucu benziyor. Tamam. Şimdi in va görmezlik nasıl yazılır? Bu invalidation değil mi? Görmezlik değil mi bu? İçelim şöyle. Evet, şimdi şöyle arkadaşlar hiçbir şeyim biraz portakalı gözüküyor uzaktan bakacağım o yüzden. Şöyle bakalım arkadaşlar ne yapıyor? Çok güzel yapıyorlar. Şöyle arkadaşlar hemen süt açalım. Tamam. Güzel şimdi. Efendim? Evet, Bulem'inki bitmiş. Bulem dur, ben sana geleceğim. Aa, bu nasıl bir şey?
Bu kapta.
Güzel bak. Bu da güzel fikir.
Bu ama tabak, şu da dondurma.
Ama biraz daha şey yapsaydın keşke. Şöyle yapsaydın. Nerede turuncu? Mavi alalım. Heh. Biraz şöyle dağılmış gibi yapsaydım birbirine. Daha hoş durabilirmiş. Böyle yani onu da yapsaymış. Ben de böyle pixel art yaptım. Havadan bakmak gerekiyor. Ne havadan bak sadece.
Evet.
Tatlış mı?
Evet. Ben puanları...
Ben sana tam puan vermek istiyorum. Bilem bak, sana tam puan verdiğim için bana tam puan vermek zorunda değilsin. Ama merak ettiğim bir şey var.
Ne?
Ona bakmam gerek. Tamam mı? Şimdi şunu bir kırayım. Oha!
Ne?
Güzel, tamam güzel. Sen dolandırıcı şey değilsin.
Ne?
Dondurmacı. Hani altını koymaz ya bazı dondurmacılar. Ondan değilsin.
Evet.
Ben böyle külahta tatlış bir dondurma yapmaya çalıştım.
Seninki de çok güzel. Ben erimiş dondurmaları sevmem. Bir de çok mavi oldu.
Hayır, eşit. Bilem bu daha fazla pembeydi de şimdi şey oldu. Ha, dur Bilem dur.
Sana
Dur dur. Şimdi puanla. Şimdi yukarıdan bak puan.
bakayım.
<laughs>
Tamam, sen nerede tam?
Nasıl lan? Arkadaşlar gerçekten Bulem'inki daha güzel olmuş. Neden dersiniz? Çok şirin yapmış kabı. Bu benim...
Ama bunu da görüntü yapsana.
Bir dakika arkadaşlar, ben bunu bir şey yapacağım.
Bu da çok tatlı.
Bir dakika Bulem. Bir dakika, bir dakika Bulem.
İlk kez Minecraft'ta bu kadar güzel şeyler yapıyorum. Ama alttaki şey yok olmuş bak.
Görüyor musun?
Ne?
Alttaki şey yok olmuş.
Hangi?
Alttaki desen.
Ne?
Alttaki desen.
Nerede ki?
Hani ben altı...
He doğru, yok olmaya başlar o. Hani çimen var ya orada. Bir dakika, komutla alınan şeyi arıyor.
Bitti mi?
Hayır. Adı neydi ya? S S 2 2 S T S R S 2 S R. Arkadaşlar buldum. Seruç Ture.
Ne yapıyorsun?
Alttan tre Block. Block. Şöyle arkadaşlar bunu alalım. Ben bu dondurmayı alıyorum. Başka bir yapıda kullanabilirim.
Tamam. Mer.
Ne?
Şimdiki yapacağımız şeyi ben belirliyorum değil mi?
Bir düşüneyim. Evet. Bir de.
Ama şunun yarısını anladım.
Tamam. Bekle şimdi onu ayarlıyorum. Bir dakika daha yakına koyayım. Daha güzel olsun. Bakayım. Aa, tam alıyor mu?
Evet. Evet.
Tamam.
Tam boyutundaymış.
Tamam. Alt kısmını alıyor mu? Alıyor. Tamam.
Al bakayım onu.
Şöyle arkadaşlar bunu kaydediyorum.
Dondurma bu yemek.
Dondurma yazdım. Aldım. Tamam mı?
Bunu?
Bunu kurabilirim. Tamam. Ben şimdi bu dondurmayı şuraya koyacağım buraya.
Ben dolandırıcı değilim.
Tamam. Sen güzelsin. Bazı dondurmacıların ne yaptığını bilenler bilir.
Bilenler demir.
Dondurma yazalım. Şöyle arkadaşlar Bulem'in dondurmasını buraya koyalım. Bak Bulem gel buraya.
Nerede?
Dur buraya buraya. Bak. Dondurmanı buraya koydum.
Tamam.
Tamam mı?
O çok tatlı.
Tamam. Şimdi diğer yapımıza geçelim. Bulem dondurmanı kırma. Kır.
Kırıyorum.
Bulem. Güzel bir yapı söyle. Bak Bulem. Bak sana söyleyebileceklerinden birkaçını söylüyorum. Noob. Yani noob diyorum ya. Şey. Bence şeyi söyle. Among Us söyle.
Ben şurayı kırdım yanlış.
Nereye? Düzelt.
Sen de.
Hayır.
Ben de o blok.
Al. Şimdi bu ne?
Eşim.
Bence Among Us seç. Benim Among Us'la alakalı çok güzel, güzel bir fikrim var.
Ben Among Us yapamam yüzden. Biraz düşünmem lazım. Devasa bir yatak.
Yatak mı?
Hı.
Ne alaka? Devasa şeyler yok da hani.
Evet.
Küçük bir şey söyle.
Sadece bloklarla yapılan yatak.
Among Us Among Us söyleseydin. Geçelim. Tamam.
Başka bir şey bulamadım.
Tamam söylesen. Geç. Geç. Başka bir şey söyle hadi.
Bir düşüneyim bir. Envanterime bak.
Hadi ya sıkıldım.
Evet.
Kurabiye.
Kurabiye mi? Okey geç.
Tam bekle biliyorum.
Hemen kurabiye yapmaya başlayalım biz. Doğuştan kurabiye yapmaya hazırım ben.
Tamam sen diğer odaya.
Şimdi kurabiyenin parçacıkları hangi renk oluyor diye bu ne?
Siyah.
Ha. Şimdi arkadaşlar kurabiye yapımını size çok kolay bir şekilde özetliyorum. Şimdi gelelim buraya. Koymaya başlayalım. Buraya az önce izledim. Buraya anlamaz. Bir an anladı sandım arkadaşlar. Ömer de diye korktum. Bir an. Git lan. Şöyle. Şöyle çok oldu galiba. Şöyle arkadaşlar yenmiş bir kurabiye yapmaya çalışıyorum. Neden yenmiş? Çünkü Bulem'in bir tane kağıdı yenmiş, yırtılmıştı. Yenmiş diyecektim az kalsın. Malım ben birazcık. Tamam mı? Yırtılmıştı. Ona yenmiş kurabiye dönüştü resim olarak. Resim yaptık. Tamam mı? Çok iyi fikirdi ben de. Ondan şimdi fikir alacağım. Biraz küçük yapıyorum çünkü büyük bir kurabiye yapamam ben. Şöyle. İki parçacık. Şuraya da bir parçacık. Şöyle. Yenmiş küçük bir kurabiye. Şimdi ama bunun önüne bir şey yapmalıyız. Şimdi buraya da bir kurabiyenin süt bardağı çizelim arkadaşlar. Süt bardağı ne alaka derseniz hani böyle sütle birlikte yenir ya, onu yapacağım. Şimdi daha çok sütle ben yemiyorum da. Şimdi onun öyle bir şey alaka daha çok benim gördüğüm kişiler yani sütle yiyor. O yüzden ben öyle bir şey çizmeye çalışıyorum, yapmaya çalışıyorum. Benim de beğenir zaten. Çünkü mantıklı bence. Yani şöyle bardağımızı dolduralım. Arkadaşlar bu camlar bardağın şeyi. Yani çok saçma değil. Şöyle yüksekten gene bakınca tatlış bir şey oluyor. Adam akıllı saçma bir şey. Ama üstten bakınca çok mükemmel bir şey. Şimdi Bulemi imazla ve yeşilla. Benim şöyle imazla ve yeşil şeyleri de yok. Tamam. Tamam. Benimki daha bitmedi Bulem. Şimdi arkadaşlar yalan söyledik. Ben kırmızı bir şey. O yüzden. Aa, bak o da işte. Bir şey çizmiş galiba. Bakayım. Çok büyük olmuş arkadaşlar. Yani çizmiş galiba. Bakıyorum şurada. Çizecek. Yapıyor şimdi. Arkadaşlar şimdi Bulem'in yanına gidelim. Bakıyorum. Gerçekten mi? Bulem. Burayı niye tamamlamadın? 2, 1, 2. Benim yerime gidince görürsün. Gel. Bak. Havadan bak, havadan.